Arkadaşlar ders programı ile ilgili önümüzdeki sene ne yapacağımızla ilgili çok fazla soru soruyorsunuz da bakın siteye girdiğiniz zaman şurada ders programı kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman biz aslında her yıl bunu yayınlıyoruz ve bu programa uymaya çalışıyoruz. %90'da uyuyoruz. Dersler ne zaman başlayacak? İşte organik kimya ne zaman başlayacak? Genel kimya ne zaman bitecek? Anorganik kimya derslerimiz ne zaman olacak? Geleneksel analitik kimya ne zaman olacak? Geleneksel Ramazan kampımız ne zaman? İşte bu dönemde hangi tarihler arasında Kurban Bayramı'dır, resmi tatillerdir ne zaman olacak? Hepsi akademik olarak 41 haftalık program burada mevcut. Genel tekrarlar, deneme çözümleri, her şeyi buradan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Tahmini işte ortalama 12 Temmuz olarak da sınav tarihi belirledik. Bu 12 Temmuz uzar ya da kısalırsa programı ancak o zaman değiştiriyoruz. Onun dışında biz senelik olarak hangi tarihte genel tekrarlar başlayacak? İşte bu sene Mayıs gibi artık genel tekrarları başlatmayı düşünmüşüz. Bir hafta sarkabilir, erken olabilir ama genel anlamda bu programa uyuyoruz. Hani çok mesaj atıyorsunuz ama burada detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Hangi ders ne zaman anlatılacak branş olarak ve tekrarlar, soru çözümleri ne zaman olacak hepsi burada mevcut da var. Bunları takip edebilirsiniz. Bu şekilde.